Arkadaşlar bugün stüdyo, yani yeni çekim alanımın videonu yapıyorum. Eskiden burayı kullanıyordum, artık burayı. Bunu notlar hatırlar. Bunda maskotluk yapmıştım. Burada resim defterim. Burada resim de defterim. Buzdolabı kapağı, bunun nereden geldiğini bilmiyorum. Halı, resim çantam, kutu oyunları var burada. Stickerlarım bu kreşten kalma. Bu e, buzdolabı magneti Amasyalı. Evet, burada buzdolabım var. Kutu oyunları dediğim gibi. Burada benim peluş ayım. Şöyle göstereyim, peluş ayım. Kofuduk çok şey pofuduk çok tatlı. Bu da köpek balığım. Kofuduk, bu da papyon köpeğim. Canlı değiller. Burada saat, Mickey Mouse, takvim, kendi portre tablom, resim, resim dersinde yaptığım abimin tablosu, pano ve yatak. Burada da içeriklerimin eşyaları var. Bu kadar.